Nergis teyze çağırdı. Bir sürpriz parti organize edelim dedi.
Ne partisi?
Doğum günü partisi.
Aa, kimin?
Babamın. Nerede, nasıl olacak ben de bilmiyorum ama orada olman iyi olur diye düşündüm.
Özgür, ben seni bulduğum için çok mutluyum. Üstelik sen muhteşem bir adam olmuşsun. Eskiden de çok iyiydin, çok cesurdun. Şimdi daha da iyi olmuşsun. Ama benim böyle bir kutlamaya katılmamı nasıl beklersin?
Sen onu çok severdin eskiden. Kıskanırdın hatta benden. Senin baban değil, benim babam derdi. Çok özlüyorsun onu biliyorum.